Yayın geldi. Ağlayarak teslim olayım bari de sıvı halimden ceza indirim alırım belki de. Hadi bakalım Mürsel, kaza mübarek olsun. Oh, teslim olmam lazım. Yoksa zaten yakalanırım. Hop, döktür Mürsel.
Aa! Mürsel'cim biz de seni arıyorduk.
Biliyorum. Ama ben şey, kendim teslim olduğum için beraatimi ve cezamın ertelenmesini talep ediyorum. Ya da cumartesi pazar olsun cezam. Her hafta sonu her gün gelirim ben sizde kalırım. Yani hapis yatarım burada. Etrafı temizlerim, ne bileyim.
Ne yaptı Mürsel?
Çivi hapsi, yani çivi yüzünden hapis. Yani çivi şey...
Komiserim, manavı soyanlar suçlarını itiraf ettiler.
Aa, siz mi soydunuz manavı? Ne yaptınız be? Yani şey, bir insan neden manav soyar ki? Vitaminsiz misiniz yoksa vejetaryen mı?
Ne yapacağım lan ben meyveyi? Ben kasayı patlattım. Asıl vitamin orada.
Yürü git lan, sağlıksız. Bak vitamin almazsan böyle suç düşünür beynin. Efeleniyor bir de. Bilimsel bir gerçek bu. Aa, şaka be. Ben içeride bakarım size söz. Ee, Gaffar komiserim, siz neden aramıştınız beni?
Mürsel'cim mahallede bir anket yaptırdık. Fare trafik polisliği için en çok oyu sen aldın.
Fare trafik... De, en çok oyumu hangi partiden girmiştim ki?
Bağımsız hür, tek başına. Al artık mahallenin trafik polisi sensin.
Fare trafik polisi ha? Yani mahalledeki bütün at arabaları, el arabaları benim sorumluluğumda öyle mi? Şaka, dalga ettim. Ah, sevgili Gaffar. Artık polis de oldum ya, kamuya doyamıyorum ya.
Hadi hayırlı olsun.
otuz dört yedi otuz sekiz, çek sağa, çek sağa, çek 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 çek. M L elli üç kırk yedi. Çek sağa, çek sağa.